Deli Yürek'in unutulmaz kadrosunun 90'ların ardından şimdiki halleri. Eminiz ki Deli Yürek'in adını duyduğunuzda Haydarina şarkısı kulaklarınızı çınlatıyordur. 90'ların sonunda izleyenleri etkisi altına alan Deli Yürek, aksiyon ve dramı bir araya getirerek Türk televizyon tarihine damga vuran bir yapımdı. Peki Deli Yürek oyuncuları 26 yıl sonra neler yapıyor? İşte o efsane kadronun o dönemki ve şimdiki halleri. Osman Sınav'ın yönetmenliğini üstlendiği aksiyon, dram ve politik türdeki Türk televizyon dizisi Deli Yürek, 5 Ekim 1998 tarihinde Show TV'de başlayarak 4 sezon boyunca büyük bir izleyici kitlesine ulaşmıştı. ATV ekranlarında 24 Haziran 2002 tarihinde yayımlanan 113. bölümüyle final yapan dizi, derin devlet, siyaset ve örgüt içi hesaplaşmalar temalı dizilerin öncüsü olmuştu. Deli Yürek'in unutulmaz kadrosu Türk televizyon tarihindeki parlamalarına bu dizide imza attı. Biz de bu efsane dizide yer alan oyuncuların o dönemdeki ve bugünkü hallerini merak ediyoruz. Bu dizi birçok oyuncunun kariyerine ivme kazandırmış bir yapım olmasıyla bilinir. Oyuncuların hem dizi içindeki performansları hem de dışında elde ettikleri başarılar izleyiciler tarafından unutulmaz olarak kabul edilir. İşte Deli Yürek kadrosunun 26 yıl sonraki halleri. Peki siz Deli Yürek oyuncularının 26 yıllık değişimlerini nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın.